Zengin zihniyete sahip olmak, hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek, sürekli gelişim için çaba sarf etmek ve zorluklar karşısında pes etmemek anlamına gelir. Bu anlayış kişinin kendine ve yeteneklerine olan inancının temelini oluşturur ve bunu nasıl yapabilirim sorusuyla başlayan bir yolculuk bireyi potansiyelini gerçekleştirmeye davet eder. Zengin zihniyete sahip bireyler karşılarına çıkan her durumu bir fırsat olarak görürler. Onlar için her problem yeni bir çözüm yolu aramak için bir davet niteliğindedir. Dolayısıyla nasıl yapabilirim sorusu sadece bir başlangıçtır. Bu soru duruma farklı açılardan bakabilmenin, yenilikçi düşünmenin ve alışılmışlığın dışına çıkmanın kapılarını aralar. Girişimciler, liderler ve başarılı insanlar zorlukları fırsata çevirmeyi başarırlar. Çünkü onlar sürekli öğrenmeye, araştırmaya ve kendilerini geliştirmeye açıktırlar. Bir iş fikri, kariyer basamağı ya da KişiselGelişim hedefi olan nasıl yapabilirim sorusu bilinmeyenleri keşfetmenin ilk adımıdır ve bu süreçte öğrenme merakı, araştırma disiplini ve sabır en büyük silahlarıdır. Zengin zihniyetin bir diğer önemli özelliği ise fırsatları fark etme becerisidir. Fırsat genellikle küçük ayrıntılarda, beklenmedik anlarda ve sıradan durumların içinde saklı olabilir. Bu nedenle zengin zihniyet sahibi kişiler çevrelerindeki her detayı fark edebilmek için sürekli tetikte olurlar. Onlar için çevrelerindeki insanlardan, olaylardan ve durumlardan öğrenecek çok şey vardır. Bu öğrenme süreci risk almaktan korkmamayı ve başarısızlıkları birer deneyim olarak görmeyi gerektirir. Hata yapmaktan korkmayan ve her hatadan ders çıkaran bireyler zamanla daha büyük adımlar atmaya ve hedeflerine ulaşmaya daha yakın hale gelirler. Bu yaklaşım zamanla kişinin hem profesyonel hem de kişisel yaşamında daha fazla özgüven kazanmasına ve başarılarını arttırmasına yardımcı olur. Araştırma ve çaba zengin zihniyetin temel yapı taşlarıdır. Başarıya ulaşmanın kolay bir yolu yoktur. Bunun yerine sürekli olarak kendini geliştirmek, yeni bilgiler edinmek ve bu bilgileri uygulamaya koymak gerekmektedir. Zengin zihniyet sahibi kişiler karşılaştıkları her sorunun çözümü için derinlemesine araştırma yapar, farklı kaynaklardan bilgi toplar ve öğrendiklerini hayata geçirirler. Onlar için en önemli şey pes etmemek ilkesidir. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında yıkılmamak, her seferinde daha güçlü bir şekilde ayağa kalkmak zengin zihniyetin en belirgin özelliklerinden biridir. Sürekli çaba, disiplin ve kararlılık uzun vadede başarıyı getiren faktörlerdir. Bu nedenle kendine inanmak ve hedeflere ulaşmak için hiçbir zaman vazgeçmemek zengin zihniyetin kapılarını aralayan bir diğer anahtardır. Zengin zihniyetin uygulanabilirliği sadece bireysel başarıyı değil, Aynı zamanda toplumda olumlu bir etki yaratmayı da sağlar. Başarılı insanların deneyimleri çevrelerine ilham verir. Onların da kendi potansiyelini keşfetmelerine yardımcı olur. Bir toplumda bireyin birbirine destek olduğu, bilgi ve tecrübelerini paylaştığı bir ortam daha yenilikçi, daha üretken ve daha dayanıklı hale gelir. Bu nedenle "Bunu nasıl yapabilirim?" sorusu sadece bireysel gelişimin değil, toplumsal dönüşümün de ilk adımıdır. Her bireyin kendi içindeki potansiyeli ortaya çıkarması toplumun genel refahına katkı sağlar. Bu noktada eğitim, mentorluk ve dayanışma önemli rol oynar. Toparlamak gerekirse zengin zihniyet sürekli öğrenme, fırsatları değerlendirme ve asla pes etmeme temelleri üzerine inşa edilmiş bir yaşam felsefesidir. "Bunu nasıl yapabilirim?" sorusu bireyin kendini keşfetmesinin ve potansiyelini gerçekleştirmesinin başlangıcı olarak görülmelidir. Bu yaklaşım sadece bireysel başarıyı getirmekle kalmaz, aynı zamanda toplumun genel gelişimine de önemli ölçüde katkıda bulunur. Zorluklar karşısında yılmamak, her durumda yeni fırsatları görmek ve sürekli çaba göstermek gerçek zengin zihniyetin anahtarıdır.